Rahman'dan aldım bir müşteri. Ne tarafa bey amca? Sen yolda düşünürüz. Kış günü İstanbul sokaklarında direksiyon sallanmak pek kolay değil, değil mi? Of, hem de nasıl amca? Taksi senin mi bari? Benim amca. 25 yıl çeyrek asır eder. Çeyrek asırda affetmiyorsan af dilemek aptallık değil midir kardeş ha? Amca vallahi anlamadım. Diyeceğim o ki söyle ona istediği benim canımsa eğer orada bitecekse bu iş alsın canımı. Amca ne söylüyorsun sen ya? K kimle konuşuyorsun? benimle bitecekse bu iş bitsin, bitir işimi. Ama söylesin, söz versin. Amca sen yanlış taksiye bindin galiba. Evin neredeyse söyle de bırakayım seni Allah aşkına ya. Kardeş, biraz önce konuştuğun makinenin kablosunu kesmişsin. Taksiyi çaldığın şoför solak. Bak, tablasını sol tarafa koymuş. Sen sağ elini kullanıyorsun değil mi? Ha? Aynanın üzerindeki fotoğrafa bak. Eğer estetik yaptırmadıysan senin fotoğrafın değil. İyi misin dayı? demişti. İyidir demişti. 25 yıl benimle bitecek mi? Hayır. Bir zamanlar iki adam varmış. Biri diğerine öyle bir kötülük yapmış ki ikisi de yalnız kalmış.